Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda nasıl daha verimli çalışılır ona değineceğiz. Şimdi ilk önce ben burada ödevlerimi yapıp yapmadığımı kontrol ediyorum. Ve daha sonra notlarıma tekrardan, yani ödev notlarıma tekrardan bir göz gezdiriyorum. Size de şunu söylemek isterim ki gerçekten ödev notları tutmak çok önemli. Burada da gördüğünüz üzere ben bir not defteri aldım ve bu not defterine ödevlerimi tutuyorum. Bu not defterinin düzenli olması ve daha hoş görünmesi beni daha çok motive ettiği için böyle sulu kapaklı bir defter aldım. Hoşuma gittiği için. İlk önce ben burada sosyal ödevini yapıyorum. Çünkü böyle kolay derslerden başlamak beni daha çok motive ediyor. Yani bir tek bende oluyor olabilir veya aramızdan bazı kişilerde oluyor olabilir ama dediğim gibi beni daha motive ediyor sosyalden başlamak. Sosyali bitirdikten sonra bütün masamı topluyorum. Çünkü kirli bir masa gerçekten dikkatimizi dağıtıyor. Çünkü dikkatimizi dağıtmasının sebebi bir yersi kirlendikten sonra biz orayı silmek için uğraşıyoruz ve bir anda dikkatimiz puf olup gidiyor yani. O yüzden ben ilk önce masamı topluyorum ve çalışılacak bir hale getiriyorum. Daha sonra matematikten fotokopi olarak öğretmenimizin bize verdiği notları defterime geçiriyorum. Çünkü bu da bir ödev ve aynı zamanda kağıttan okuyup deftere geçirirken daha işime yarıyor. Çünkü <clears throat> gerçekten aklıma daha çok girdiğini hissediyorum ben ve hem kağıttan okuyup deftere geçirme sırasındayken kağıttan okuduğum için soruyu nasıl çözebileceğimi de buluyorum ve bu daha verimli çalışmama neden oluyor bence. Ben böyle düşünüyorum en azından. O yüzden sizin fotokopiyi deftere yazma ödeviniz olmasa bile bir not defteri alıp böyle sadece notlar çıkardığınız bir defteriniz varsa orayı çalıştığınız fotokopilerden birkaç notlar yazabilirsiniz. En azından aklınızda kalmasına yardımcı olur. Ama tavsiyem en önemli notları orayı yazmanız. Çünkü dediğim gibi akılda kalması gereken şeyler en önemli notlar. Ayrıca şuna da değinmek isterim ki aramızda eminim matematik yapmayan, çok yapamayan daha doğrusu çok kişi var. Şöyle söyleyeyim, ben birkaç seneye kadar, hatta yani bir 5-6 senedir, hadi 5 senedir diyeyim, asla matematik yapamıyordum. Bunun sebebi kendimi vermiyor olmam. Yani bunu çok geç fark ettim maalesef ki. Ama öğretmenimin de söylediği tavsiyelerle gerçekten kendimi vermediğimi fark ettim. Ve daha sonra böyle grafikli sorulara, yeni nesil sorulara daha çok yöneldim ve daha geliştirdiğimi hissettim matematiğimi. Kısacası size burada tavsiyem grafikli sorulara çok dikkat edin veya yeni nesil sorulara, yani daha doğrusu yeni nesil sorular deniyor bunların topluluğuna. Yeni nesil sorulara çok dikkat edin. Çünkü yeni nesil sorular gerçekten zor ama bir o kadar da fazla puan getiren ve fazla öneme isteyen yerler.
Dediğim gibi grafikli sorularda deftere geçiriyorsanız eğer grafiği gerçekten sizin anlayacağınız gibi çizin. Karmaşık olmasın. Ben şu an videoda gördüğünüz gibi anlıyorum ve o yüzden o şekilde çiziyorum. Ama siz diyorsanız ben daha farklı anlıyorum, işte böyle yapmak istemiyorum ama yani anlayacağınız şekilde yazın, düzenli yazın ama tabii ki fotokopide veya bir yazma ödevinde istendiği gibi yazın. Yani kurallara uyacak şekilde yazın. Bu zaten bir kural dediğimiz gibi. Ama yine de anlayacağınız şekilde düzenli yazarsanız daha çok katkısı olur diye düşünüyorum. Dediğim gibi grafikli sorular, tablo soruları, işte bu şekilde sorular gerçekten çok önem isteyen sorular. Ama biz şu an mesela 6. sınıf olduğum için ben aritmetik ortalamadayız. Aritmetik ortalama kimilerine zor, kimilerine kolay gelebilir. Bana kolay geldi. Hani daha çabuk buluyorum en azından kesirlere göre diyeyim. O yüzden hani daha kolay yapıyorum ve daha işime yarıyor. Sadece tek sıkıntı tablo sorularında. Tablo sorularını biraz geç anlarsanız süreniz yetişmeyebilir ve LGS'de veya başka sınavlarda gerçekten soru başına çok az süre düşüyor ve bu biraz sıkıntı çıkarıyor tabii ki. Ama yine de çözerek alışacağımızı düşünüyorum. Yani bu şekilde. Şimdi yine geldik bir tablo sorusuna, grafik sorusuna. Bu grafik sorularında bir renk vermek daha verimli oluyor benim açımdan. Ki öğretmenimiz de hep bu şekilde yapmamızı söylüyor. Çünkü bir renk verirsek karıştırmıyoruz en azından ve bu daha kolay oluyor. Burada ödevimi bitiriyorum ve kenara koyuyorum. Şimdi geldik kitap önerilerine. Bu kitaplar 6. sınıflar için öneri. Ama tabii ki diğer sınıflarda kullanabilir kendi sınıflarına uygun olanı. Bunlar model yayınlarının turbo denemeleri. Gerçekten çok işime yarıyor. Biz okulda kurslarda çözüyoruz veya derslerde. Gerçekten çok yani verimli bir kitap olduğunu düşünüyorum. Çünkü hem içindeki sorular olsun aşırı güzel. Size bir süre veriliyor. O süre içinde yetiştirmeye çalışıyorsunuz. Bu ayrı bir sınav heyecanı katıyor. Bence çok güzel. Sırada Zoru Bankası var. Zoru Bankası Tonguç'un. Ben bunu Ekim, Kasım, Aralık gibi aldığımı hatırlıyorum. Bunu aldığım zaman bayağı bir soru çözüyordum. Hani şu an çözdüğümden daha fazla çözüyordum ve bu gerçekten benim çok işime yaramıştı sınavlarda olsun, şeylerde olsun. Şu anda sınavlarımız yaklaştığı için ben bunu çözmeye başlayacağım tekrardan. Gerçekten çok iyi, çok kaliteli soruları var benim açımdan. Bazı kişiler Tonguç'u sevmiyor. Ama ben gerçekten seviyorum. Kitaplarını da seviyorum. Bu şekilde burada da kitapları var. 6. sınıf kitapları. Yani Tonguç'unu da öneririm.
Sırada yanlış defteri var. Bunu bize Türkçe öğretmenimiz önerdi. Yanlış defteri yapmamızı söyledi ve ben de hani durur muyum, hemen gidip yaptım. Yanlış defterinde yapıştırıyorsunuz yanlış yaptığınız soruları kesip ve böylece size hani bir yanlışlarınızı gösteren bir defter oluyor. Biraz daha böyle Google arama motoru gibi bir şey aslında. Ama bence çok güzel. Burada da denememi gösteriyorum. <clears throat> Bugün yaptığımız deneme Türkçe turbo deneme sınavı olandan. Ve sırada şu var ki odamın düzenli olduğunu görmek beni çok motive ediyor ve ayrıca bazen böyle kafamı çevirdiğimde güzel bir oda görmek, yani hoş bir oda görmek beni mutlu ediyor. Ne yalan söyleyeyim, çalışırken gerçekten dağılıyor. Burada kendimi göstermişim. Ve artık bu videomun da burada sona erdiğini söylemem gerekiyor. Görüşürüz diyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz.